ويعلمهم من يتولى يعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Ahirette gavur yok. Ahirette herkes Müslüman. Herkes evliya ahirette. Ahirette herkes Müslüman herkes. Ahirette herkes Müslüman. Aman ya Rabbi bak bizi dünyaya gönder. Ben ne biçim adam olacağım. Mum gibi adam olacağım. Şöyle olacağım, böyle olacağım. Sen hepsi, sen ne diyorsan doğrudur ya Rabbi. Bütün peygamberlerin doğruyu söyledi ya Rabbi. Herkes böyle ahirette. En azılı din düşmanı ahirette ne? Böyle ama faydası yok. Ama faydası Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. Bu hani en azılı düşman, din düşman diyoruz, bunu anlatıyoruz da bizim için farklı mı arkadaşlar? Allah'ım toparlanmak nasip etsin. Öyle işte yani. Maalesef. Bu hepimizin sorunu arkadaşlar. Hepimizin sorunu. Uğraşacağız. Olmuyor işte. Olması gerektiği gibi ne yapmıyor? Olmuyor. Okuyoruz, görüyoruz. Büyük insanların hayatlarını okuyoruz. Onların menkıbelerini, onların yaptıklarını, yapmadıklarını okuyoruz. Bakıyoruz böyle. Yani onlar insansa biz neyiz? Biz insansak onlar ne yani böyle? Bakıyorsun bunlar insansa biz ne oluyoruz yani? Bizim türümüz ne? Hani Müslüman bu insanlar Müslümansa biz neciyiz yani? Olmuyor, onlar gibi olmuyor. Olmuyorsa ne yapacağız? Uğraşacağız kardeşim. Bugün cumadan sonra iki arkadaş oturuyoruz böyle. İki arkadaş ve iki tane misafirim var, oturuyoruz. İşte buna benzer bir mevzu açıldı. Yani onlara şöyle misal verdim. Şimdi vatandaşın bir tanesi sağlığı sıhhati yerinde, ekonomik durumu da yerinde. Oturdu sofraya. Önce güzel bir çorba geldi böyle. Kallavi. Çorbayı içti. Çorbadan sonra işte pirzola geldi, tamam mı? Tam böyle istediği gibi nasıl pişmesini istiyorsa aynı öyle. Yani iki parça iki parça geliyor. Nasıl geliyor? İki parça iki parça. Niye öyle geliyor? Soğumasın diye. Geliyor iki parça. Lup lup lup. Hemen iki parça daha, iki parça daha, iki parça daha. Ayran istiyorsa ayran var. Şalgam istiyorsa Adana'dan şalgam gelmiş. Öyle harika var. Limonatası var, suyu var. Güzel salatası var. Yemeğini yedi. Hani pilav falan istiyorsa pilav var. Tatlı var ondan sonra. Tamam mı? Güzel. Herkesin böyle sofrası var mı? Yok. Böyle sofran yoksa aç mı kalacaksın? Abi sen de neye gücün yetiyorsa artık yani. Kuru fasulye, pilav, makarna.
Ekmek arası peynir. Yani hiçbir yavan ekmek. Ekmek, su ekmek, zeytin, neye gücün yetiyorsa artık yani. Soğan ekmek, neye gücün yetiyorsa. Ama onu o öyle bir sofran yok diye, ya o benim öyle bir sofran yok deyip ne yapmayacaksın? Aç kalmayacaksın. Ne kadara gücün yetiyorsa. Kiminin kuru fasulye pilava gücü yeter. Kiminin pirzolaya gücü yetmiyordur. Köfteye gücü yetiyordur. He? Kiminin ekmek arasında peynire gücü yetiyordur. Öbürünün ekmek arasında peynir koymaya imkanı yoktur. O da ekmek arası yavan ekmek yer. Değil mi? Kimi yarım ekmek yer yavan, kimi çeyrek ekmek yer. Ama ya işte neye gücün yetiyorsa uğraş işte yani. Bugün çeyrek ekmek yapıyorsundur. Yarın öbür gün Mevla ikram eder, imkan olur, yarım ekmek yersin. Öbür gün içine biraz domates koyarsın. Öbür gün biraz peynir koyarsın. Ve biraz biraz sonra öyle yarım ekmek arası tavuk döner yersin falan. Öyle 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 gider yani. Anladınız mı arkadaşlar? Yani o olması gereken en iyi şekli olmuyor diye ne yapmayacak insan? Ya madem öyle sofra yok, ben sofraya mofraya oturmuyorum dersen o zaman kaybet. O zaman açlıktan ölürsün. Anladınız mı demek istediğimi? Tamam. Ya ne kadar oluyorsa artık. Ya sofraya otur artık. Hiçbir şey yok. Ekmeği al böyle tabağa böyle boş tabağa böyle bam böyle. Ya ve sofraya otur. Bir şeyler yap. Ne kadar imkanın, gücün varsa bir şeyler ne yap? Yap. Bir taraftan da arttırmaya çalış. Öyle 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 öyle. Tam oluyor mu? Söyleyin. Olmuyor. Ama hiç yoktan iyidir. Hiç olmazsa ölmezsin. Hiç olmazsa söyleyin. Ölmezsin hiç olmazsa. Anladınız mı arkadaşlar? Heh. Yani 10 numara Müslüman olamıyorsan 9 ol, 8 ol, 7 ol, 6 ol, 5 ol. Ama ya hoca yeter ki Müslüman ol, ben yarım puan Müslüman olayım yeter, öyle değil. Yani yarım puan olabiliyorsan yarım puan ol ama onu 1'e çıkartmaya çalış. Anlıyorsunuz demek istediğim. Hani yarım puan o kadar yeter. Öyle değil. O kadarı becerebiliyorsan tamam o kadar olsun ama bak o kadarı yetmez aslında. Yetmez ama o kadarı olsun ama ne yap? Puanını yükseltmeye çalış. Anladınız arkadaşlar? Hep böyleyiz. Ne zamana kadar böyleyiz? Son nefese kadar arkadaşlar. Son nefesi verinceye kadar, toprağa girinceye kadar böyleyiz. Şeytan son nefes verinceye kadar bizimle, seninle, benimle uğraşmaya devam edecek.